Günaydınlar.
Ay günaydın.
Günaydın oğlum.
Güzel oğlum benim, tatlı çocuğum benim. Senin de günün aydın olsun. Çok güzel olsun günlerin. Bütün günlerin Zeynep'siz olsun.
Özetle günaydın Fatih.
Günaydın Fatih.
Yani malum. Kusura bakmayın biraz geç kalktım dün gece.
Tabii yavrum haklısın yani. Geldi gecenin bir yarısında sinirini zıplattı senin. Nedir o öyle? Böcek gibi ayol. Kapıdan kovuyorsun, bacadan geliyor. Vallahi çat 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 çat. Ezmek istiyorum, ezmek istiyorum.
Mukaddes, sabırla bekliyor. Acaba ne zaman susacaksın da huzurla bir kahvaltı edebileceğiz diye.
<laughs> Ayol anneciğim ne diyorsunuz Allah aşkına? Yani bundan daha huzurlu bir sofra olabilir mi? Ha. Tabii tabii. Kızımı da o paçozların elinden bir kurtarayım. O zaman var ya ne yapacağım biliyor musun? Huzur kombosu yapacağım böyle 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 böyle. <laughs>
Fatihciğim, bu gerilim ne zaman sona erecek oğlum? Bak sen de üzülüyorsun. Konuşarak halledilemeyecek hiçbir şey yoktur yavrum.
Babaannen haklı Fatih. Zeynep'le bir an önce konuşman lazım.
Baba lütfen.
Ayol ne istiyorsunuz çocuktan ya? İstemiyor benim çocuğum ya. Zorla mı?
Yani biz nasıl diyeyim Zeynep'le farklı dünyaların insanıymışız. Onu anladım yani. Yani o böyle biraz daha sinirli, agresif, şımarık, asi. Ben daha uysal yetiştirilmişim. Daha sakinim. Bir de yani açtırtmayın benim ağzımı şimdi. Yani söyleyemeyeceğim o kadar ya terbiyem el vermiyor. O yüzden şu Zeynep konusunu rica edeceğim. Bundan sonra sonsuza kadar kapatalım. İşlerime güçlerime bakacağım.
Bravo! Bravo Fatih Şekercizade. Oh annesi de kurban olsun anne.
Tamam Fatih, tamam. O zaman işlerin başına geri dönersin. Ben de şu yıllardır planlayıp bir türlü yapamadığım dünya turuna çıkarım artık.
Yani sonra dönsem sana baba. Yani böyle biraz depresyondayım. Bu yaşadıklarım kolay şeyler değil yani değil mi anne? Atlatmam gerekiyor.
Evet yavrum.
Tamam Fatih. Sana biraz daha süre veriyorum. Her anlamda. Çok yordunuz beni. Çok. Afiyet olsun.
Ay bıraksanıza çocuğumu. Ben anlamıyorum ki çocuğumu. Niye böyle sık boğaz ediyorsunuz? Çocuk zaten boğazındaki cendereden yeni kurtuldu yani. Ye yavrum.
Bak ben ne düşündüm oğlum.
Ha anneciğim.
Şimdi çocuğum hani böyle çivi çiviyi söker ya yavrum. Diyorum ki senin bu Zeynep'ten tamamen kurtulman için sana birini bulmamız lazım.
Hı? Anneciğim ya öyle ha deyince olmaz, bulunmaz öyle.
Ne demek ha deyince bulunmaz olmaz öyle. Olur ben ha deyince olur çocuğum. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın yavrum. Sana öyle bir kız bulacağım ki.
Yok, gerek yok.
Ne demek gerek yok Fatih? Ne?
Var biri zaten.
Ne?
Ne çabuk.
Yani konuştuğum biri var.
Beni çok şaşırtıyorsun Fatih. Zeynep'e karşı duygularının çok yoğun olduğunu, ayrıldığın için de üzüldüğünü zannediyordum ben oğlum.
Fatih kim yavrum kim? Nasıl biri bize uygun mu çocuğum? Uzun mu kısa mı şişman mı zayıf mı?
Aa! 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 Karnım! Pardon.
Ay Fatih kim çok beni. Aa! Hale mi yoksa çocuğum? Jale de güzel. Jale mi yoksa? Anneciğim hepsi olur. Kim vardı başka o partide? Lale de vardı, o da güzeldi. Ay Lale en güzelleriydi. Ay Lale olsun keşke Lale olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.